Dört sene altına bakarsanız ya böyle Orhan abi Söğüt'ün altına hem birini yaparsam kahveni yaparsın burada.
Hep beraber inşallah.
Aynen.
İnşallah hep beraber kardeşim.
Bakayım hizalayalım. A arkadaki. Abi bir dakika dur.
Söyleme abi size hemen.
Dur az bakayım dur. Mert abi arkadaki ağaca baksana. Şu anda
Yok, yok açıkta kök, kökte biraz gelir mi böyle?
kökten al biraz.
Kaldır, gelir mi biraz daha?
Dur. Dur. Toprağı aç. Böyle.
Tamam süper abi.
Yine.
Bakalım orada. Dur abi dur şöyle yapacağım mı?
Dur adımlayalım abi. Orta burası tut abi. Tamam da yapacağım. Şimdi ağacı yapacağız. Çek çek aga çek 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 tut. Çek çek yaydıracak onları daha iyi.
Yok öteki ağacı getiren Yalçın.
Tamam pampa. Ben yeni pampa
Sen buraya kadar getir sana.
Ama bir şeyler yapıyorlar ya.
Dur şöyle.
Dur bakayım şimdi. Böyle süper. Sen de o böyle bak Tamer.
Hafif Mert abime doğru. Çok hafif ama. Tamam böyle tut. Allah kabul etsin. Yalçın sen önden tebrik beş dakika seni tebrik ediyorum herhalde. Öyle öyle bizim arkadaşımız.
Öleceğim de yeter.
Ey büyük Allah'ım sen duyuyorsun. Sen duyuyorsun. Benden önce sen gidersen elmanı yiyeceksin yani.
Abi.
Pınar'da faytonla gezecek.
Al oradan kutu bakalım ben sana gerek var. Yapacaksın sen yapacaksın yani. He.